Online bir insan, ona göre günsan. Influencer bir insan, ona göre günsan. Havalı bir insan, ona göre günsan. Yoğun bir insan, ona göre günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Konyaspor Galatasaray maçını konuşacağız. iki bir kazandı Galatasaray. ikide iki yaptı ligde. altı puan ve önemli bir deplasmandan kazandığını düşünüyorum. Okan Hoca'nın bu deplasmanda mevcut kadro içerisindeki oyuncular, oyunculara bakılınca, form durumlarına bakılınca, eksik oyuncuya bakılınca, Davinson Sanchez'e bakılınca ben doğru bir oyun formatı seçtiğini düşünüyorum açıkçası. Bunu skordan bağımsız söylüyorum. E, sonucunu da aldı. Yani bu doğru oyun formatı sonuç da getirdi Galatasaray'a. Bundan sonra nasıl olur? Bu oyun formatı nasıl zenginleşir? Bireysel performanslar nasıldı? Galatasaray neleri daha iyi yapabilir gelecekte? Gibi konuları birlikte konuşalım. Konyaspor Galatasaray maçı özelinde Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Artık hedefimiz yüz elli bin. Destekleriniz sayesinde kanalımız gittikçe büyüyor. Çok teşekkürler tekrardan. Evet, şimdi şöyle bir oyundan bahsediyorum aslında. Tam dengeli, başlıkta yazıldığı gibi dengeli bir deplasman oyunu oynadı Galatasaray. Ve şu bakımdan kıymetli bu galibiyet, bu oyun tarzı. Şimdi bunu oynamak çok kolay değildir aslında. Bu dengeli deplasman oyunu dediğim şey aslında biraz hatların yakın tutmasından geçiyor. Savunmacıların çok yalnız bırakmamaktan geçiyor bu oyunun kuralı. Ve genellikle takım ritmine oturduktan sonra bu oyunları daha çok oynayabiliyor. İyice maç ritmi oturduktan sonra, kondisyon ritmi oturduktan sonra bu dengeli deplasman oyunları daha sık ve daha, daha net bir şekilde oynanıyor. Hatta şöyle söyleyelim, Galatasaray geçtiğimiz sezonun sonunu böyle getirdi hatırlarsanız. Davinson Sanchez'in yokluğunda Abdülkerim Nelson ikilisi olduğu zaman stoperde çok sezon başında olduğu kadar önde baskı yapmıyordu, pres yapmıyordu. Orta sahanın biraz gerisinde, kendi ceza sahasının biraz önünde kompakt bekleyip rakip oralarda hatayı zorlayıp ya da kazandığı toplarla kaleden uzakta da olsa çabuk hücumcularını Barış Alper özellikle kullanıp hücuma çıkmaya çalışıyordu. Direkt hücumlarla sonuca gitmeye çalışıyordu. Ve bu dengeli oyun kendisine seri galibiyetleri getirmişti Galatasaray'a. Aslında biz Konyaspor deplasmanı Galatasaray'dan böyle yirmi dokuzuncu haftalarda göreceğimiz bir oyun çeşidi gördük. Ve hatta şunu da söyleyeyim, Konyaspor deplasmanı sadece ligin başı için değil, yirmi dokuzuncu hafta içinde kıymetli bir deplasmandır üç puanlı dönmek adına. O yüzden bu oyun tercihiyle Galatasaray'ın kazanması Okan Hoca'nın doğru bir tercihinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Nedir o tercih? Şimdi maç öncesinde konuştuk. Davinson Sanchez'in yokluğu çok kritik. Ee, Avrupa maçında da çok kritik olacak. Orada da Galatasaray'ın benzer dengeli oyun oynaması gerekecek Young Boys karşısında. Şimdi Davinson Sanchez'e kaleden çok daha rahat uzakta savunma yapabiliyorsunuz. Çok daha rahat rakibe baskı yapabiliyorsunuz. Mesela ilk maçta Galatasaray sadece iç sahada oynadığı için değil, arkasında Davinson Sanchez'le bir savunma attığı da yakaladığı için çok rahat önde baskı yapmıştı.
Ee, ama şimdi o önde baskıyı çok fazla görmedik ve bu bir tercihti. Çünkü Davinson Sanchez yoksa savunma hattında ve Nelson Abdülkerim'le oynuyorsanız öndeki orta sahada oynayan oyuncularla savunma hattının daha yakın tutulması gerekiyor. Bu da çok fazla önde baskı yapmamaktan geçiyor. Çünkü önde baskı demek orta sahaların Torreira'nın, Gabriel Sara'nın daha hücum hattına yakın oralardaki baskı katılması demek olacak ve süpüren oyuncu Torreira veya Sara değil, orta sahalar değil, stoperler olacak böyle bir oyunda. Evet, Davinson Sanchez bunun karşılığını veriyordu ama e, Abdülkerim hem o form durumunda hala değil. Biraz daha yakın savunmaya daha çok ihtiyaç duyuyor. Nelson'un stili bu değil. Nelson da başka bir oyunun stoperi. O yüzden eldeki savunma hattıyla bence doğru bir tercihti bu. Buna Kaan Ayhan'ı da dahil edelim. Çünkü ilk on bir açıklandığında Köln'ün olmadığını gördük. Ee, sakatlığı ya da hastalığı sebebiyle Dubois oradaydı, sol bekteydi. Tekrardan Kaan Ayhan sağ bekte tercih edilmişti. Şimdi Kaan Ayhan'ın da e, önde baskı yerine biraz daha kendi kalesine yakın, daha yapışık alanda savunma yapması daha sağlıklı oluyor Kaan Ayhan için de. O yüzden savunma hattı sadece stoperler için değil, komple dörtlü olarak değerlendirdiğimizde bu orta sahada rakibi bekleyelim, çok fazla açık bırakmayalım, stoperlerimizi rakiple birebir bırakmayalım fikrinin ben doğru olduğunu düşünüyorum. Peki hücum tarafında nasıl durumu çözmeye çalıştı Galatasaray? Evet, her zamanki gibi topu önde kazanmadı. Ee, hele ki öne geçe, geçene kadar hiç kazanamadı. Öne geçtikten sonra Konyaspor riskler aldıktan sonra daha fazla e, topu önde kazanmaya başladı. Batshuayi de oyuna girdikten sonra Torreira zaten yine çok iyi maç çıkarttı. O iptal edilen gol dahil olmak üzere çok fazla önde top kazanmaya başladı Galatasaray. E, ama maç, oyun dengedeyken çok fazla top önde kazanmadı. E, dediğim gibi bir tercihti ve gol yükünü aslında, gol sorumluluğunu biraz yine bireysel yeteneklere bırakmıştı. Tıpkı geçen senenin sonunda olduğu gibi. Geçen senenin sonunda da aslında benzer oyun görmüştük. Yani dengeli oyun, rakibi kompakt karşıla, ön tarafta Icardi'nin yeteneğini bırak, Mertens'in yeteneğini bırak, Barış Alper'in çabukluğuna bırak ve o zaman Hakim Ziyech'in de bireysel yeteneğini bırakıyordu. Şimdi Kerem Aktürkoğlu tercihi yapılmıştı. Neden? Bu da aslında yine tercih edilen oyunla çok bağlantılı bir şey. Şimdi nasıl ki stoperleri biraz daha işte dengeli bir oyunda içerisine dahil edince, kalesinden çok fazla uzaklaştırmayınca daha uyumlu bir oyun diyoruz. Ama bu oyunda Hakim Ziyech'in biraz e, anlamı düşüyor aslında. Çünkü o Hakim Ziyech rakip kaleye yakınken fark yaratan bir oyuncu. Ama siz topu oralarda kazanmıyorsanız, daha orta sahanın gerisinde atak başlatıyorsanız ve çoğunlukla direkt hücumlara kalkışıyorsanız Hakim Ziyech yerine daha o kaleye gidecek daha çabuk oyunculara ihtiyacınız var. Hakim Ziyech çünkü rakip kaleye yakınken hemen adam eksit, şut at, adam eksit, ara pas bırak yapan bir oyuncu. Ama rakip kaleden uzaklaştıkça sizin kanat oyuncularınızın oyun kurma özelliğinden daha ziyade topsuz koşu yapması gerekiyor. Hatta dribbling yapması gerekiyor. Uzun metrajlı driblinglerden bahsediyorum. O yüzden Hakim Ziyech yerine Kerem Aktürkoğlu tercihi de aslında savunma tercihinin bağlantısıydı. Savunma tercihimiz böyleyse, takım savunması biraz daha geride tutuyorsak o zaman Barış Alper Kerem'e geri dönelim. E, hatta şu da, şu da çok görüldü.
Galatasaray oyun kurucusu çoğunlukla Mertens'ti, kilit paslar atan oyuncusu ama aynı zamanda Mauro Icardi'ydi. Mauro Icardi bu maçta bildiğiniz ikinci on numara gibi oynadı. dokuz numaradan ziyade. Sadece yaptığı asist için söylemiyorum bunu. Oyun içinde yine Galatasaray çok asimetrik bir şekilde farklı farklı formasyon, formasyonları dönerken gördük. Yine üçlü oyun kurdanlar da oldu. Maçın başında daha çok üçlüye döndü. Kaan Ayhan üçüncü stoper gibi geldi. Barış Alper kanat bek oldu. Dubois tersteki kanat bek oldu. Ama belli bir bölümden sonra özellikle rakibi orta sahada karşılarken ve karşılanan atakları kazandığınız anda direkt hücumlara çıkarken Icardi'yi Kerem ve Barış Alper'in sürekli arkasında gördüm ben. Yani Barış Alper ve Kerem hem öndeki baskı yapan isimler oluyordu hem de Galatasaray top kazandığında Gabriel Sara'ya, Mertens'e yakın oynayan isim Mauro Icardi oluyordu. Tıpkı bir on numara gibi. Hatta Mertens biraz daha sağ iç bölgesinde çoğunlukla topla buluştu. Gabriel Sara sol iç bölgesinde topla buluştu. Arkalarında Torreira, önlerinde baklava gibi bir düzende Mauro Icardi vardı. Ve Icardi de çok doğru final pasları attı. Hem Barış Alper'in önüne hem Kerem'in önüne. Zaten onlardan bir tanesi gol de oldu. Kerem'e yaptığı asist şahane gerçekten Icardi'nin. Şut mu atacak, açı daraldı derken terse nefis bir top bıraktı. Ve bu da plan dahilinde olduğunu düşünüyorum. Yani burada Konyaspor'a karşı tabii ki şut fırsatları verdi, pozisyon fırsatı verdi Konyaspor'a Galatasaray. Yani bu oyunu kabul edince ve bu sezon başında kabul edilmiş bir oyun olunca mutlaka e, şut fırsatları verirsiniz. Sonuçta tabelaya oynanmış bir oyun tarzı bu. Yani sonuca yönelik oynanmış bir oyun tarzı. Sonucu da aldıktan sonra Galatasaray ve bence sonucu alacak kadar pozisyonlara da girdi. Öne geçtikten sonra da girdi. O yüzden başarılı bir şekilde tercih edilmiş maç planı olduğundan bahsedebiliriz. O zaman buradan da bireysel performansına geçelim ve Günsan'la maçın fişini çeken oyuncusunu seçelim. O da bana göre Barış Alper Yılmaz. Şimdi iki golde de direkt katkısı var. Bir tanesi zaten kendisi atıyor ve galibiyet golü oluyor bu. Çaprazdan çok net bir gol vuruşu. Barış Alper Yılmaz son dönemde geçen sezon ortalarından sonra bu özelliğini kendisine ekledi. Hem karar alma mekanizması çok daha üst seviyeye çıkmaya başladı. Hem de son vuruşlarını çok daha net yapmaya başladı. Geçen sezonda hatırlarsanız çok kritik goller var. Hatta sol ayağıyla attığı topun gelişine uzak direğe, yani sezonun en güzel gollerinden bir tanesini atmış. Yine çok kritik bir maçta. Burada da benzer arkasına düşen topla ters terse doğru vurup uzak direğe çok temiz bir gol vuruşu. E, ama ilk golde de Mertens'in pasından sonra Icardi'nin önüne çok güzel bıraktı topu. Burada aslında yine ilk formayı giydiği zamanlara göre karar alma mekanizmasına kadar daha ilerlediğini gösteriyor. O basit pasları, basit gibi gözüken pasları da zamanında ayağından çıkarmaya başladı Barış Alper ve Bu oyun onu daha da çok ön plana taşıdı. Yani Galatasaray'ın o geride bahsettiğim gibi biraz kompakt bekleyip direkt çıkma planında Barış Alper'in değeri çok daha fazla artıyor tabii ki. Hem driblinglerle çıkabiliyor hem topsuz koşu yapabiliyor. Savunma performansı da burada belirleyici oldu. O yüzden bu oyun formatının en en başrol ismi bence Barış Alper Yılmaz'dı. O yüzden maçın fişini çeken isim de Barış Alper Yılmaz oldu bana göre. Ama ön plana çıkan oyuncular var. Torreira yine standardını korudu. Çok fazla top kazandı. Konyaspor'un biraz geçiş yapıyor gibi gözüken anlarda yine birebir de çok doğru savunmalar yaptı. Çok doğru ataklar kesti. E, Icardi dediğim gibi farklı bir rolü vardı bence. Yani ceza sahası avcısı dışında ceza sahası dışında bir pasöre dönüştü. Ki bunu yapıyordu zaten çoğunlukla ama burada çok daha fazla bu rol verilmişti gibi geldi bana. Ve karşılığında verdiğini düşünüyorum. Yaptığı asistle, oyunu yönlendirmesiyle. E, Mauro Icardi de bence iyi bir oyun sergiledi. Kerem Aktürkoğlu tam gidiyor mu kalıyor mu derken bir on bir fırsatı geldi. üç golde de e, payı var. Yenilen goller hatası olduğunu düşünüyorum. Orada yani kafa topunu bırakıp taca çıkacakmış gibi orada o müdahaleyi yapması lazımdı. Devamında gol geldi ama hem attığı gol hem de hava topunun karşılayarak Barış Alper'e kazandırdığı e, pasta asiste dönüştü. Ve bu sistemde e, tercih edilme sebebini aslında gördük maçın devamında. Yani Kerem Aktürkoğlu Barış Alper tercihinin kanatlara neden yapıldığını Galatasaray oyun formatında net bir şekilde gördük. Bence Kerem tercihi doğru bir tercihti bu bakımdan, oyun planı bakımından diyorum. Sonrasında zaten oyunu tazeleyen isimler de e, Jelert oldu mesela kanatta. Beke değil kanata dahil oldu. Jelert de çabuk ve topla çıkabilen bir isim olduğu için oyunu tazeleme kanat oyuncuları da e, Jelert oldu, Yunus oldu. Yine top, top götürebilecek isimler tercih edildi. E, o yüzden bu oyun planının dahilindeydi diye düşünüyorum. Ve Mertens ya yine görünmez bir şekilde, ki görünür de aynı zamanda tabii ki, ama daha çok çok arka planlarda çok böyle inşaatın temelini attığı birçok atak var ya Mertens'in. Ee, ya şimdi evet belki Gabriel Sara'yı daha sonra konuşacağız. Yani Gabriel Sara özelinde on numarada yakın zamanda daha etkili olacağını düşünüyorum ben. Burada sekiz numarada mesela hala bir uyum sorunu yaşadığı bir aşikar. Bu stilinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ama Mertens'ten de hakikaten vazgeçecek bir oyuncu değil. Mesela o temel, inşaatın temelini atıyor, atakların temelini atıyor dediğim pozisyonlardan bir tanesi Kerem Aktürkoğlu'nun golün öncesi orta sahadaki pası. Şimdi e, direkt çıkıyorsunuz ama yani koşucularınız var, top götürecek adamlarınız var. Belki finali de yapacak adamınız var. Icardi gibi asist veya gol anlamında finali de yapacak oyuncu var. Ama şimdi bir herhangi bir hata, bir geçişi, herhangi bir geçiş fırsatını Bir pasla kaderini değiştirebilir böyle isimler. Dries Mertens gibi isimler. Ve orada onu yapıyor. Yani Barış Alper koşuyu gösteriyor. Mertens hiç zaman kaybetmeden ara pasını bırakıyor Barış Alper'in önüne. İşte o atağın ufkunu açan pas oluyor. Yani o atak bir anda tehlikeli atağa dönüşüyor. Evet, asisti Icardi yapıyor. Evet, Kerem Aktürkoğlu golü yapıyor. Evet, asist öncesi pası Barış Alper yapıyor. Yani bu da yakında istatistik olarak ek-, belki de eklenmiştir asist öncesi pas. Ama her şeyin dışında o herhangi bir pozisyonu, orta sahada dolaşan topu pozisyonu çeviren pas Mertens'ten geliyor. Ve bunun gibi birçok top attı. Icardi indirdiği bir top var mesela. Yine nefis bir ayağın üstüyle çok güzel pası var. Ee, oyun içerisinde çok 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 net kilit paslarını gördüm. Gerçekten mesela bu topu ayağınızda dolaştırdığınız, pas örgüsü kurguladığınız anda o pozisyonun bir şekilde atağa dönüşmesi için Mertens'in varlığı çok kritik oluyor. Ki Okan Hoca da vazgeçecek gibi gözükmüyor. Gabriel Sara'yı sekiz numaraya ısındırmayı daha çok tercih edecektir. Ee, işte onu belki erken tazeler vesaire. Ee, ama gerçekten Mertens'in yarattığı fark büyük. Burada zaman zaman ben de muhtemelen on birlerde acaba Mertens'e Gabriel Sara kaydırılır, başka bir orta saha geçer mi falan diyorum ama hiç elemente gerek yok yani. Birisi hava dedi. Biri <laughs> Mertens dedi. Buradan devam gibi gözüküyor. Hani Şampiyonlar Ligi'nde de çok vazgeçtiğiniz zaman. Yani o kilit pas olayı çok bambaşka bir iş. Gabriel Sara aslında duruş olarak görevini yaptı. Dönen toplardaki reaksiyonu, pas bağlantılarına katılması. Yani bir istasyon olması gereken yerde yüzünü kendi topa gösterdi. E, ve atakları da aşmaya çalıştı. Ama şimdi oyuncu stil olarak çok fazla şeye alışmış. Yani rakip kaleye yakın oynamaya alışmış. Orta sahadayken aslında bile stili bu. Hep rakip ceza sahası içerisine girmek, orada şut zorlamak, çalım zorlamak, kilit pas zorlamak. Yani final aksiyonlarının adamı olarak geldi Galatasaray'a. Şimdi bir adım arkada oynuyor. E, final aksiyonlarının bir adım arkası, orayı, oranın hazırlayıcısı rolünü aldı ve bazen orta sahada top aldığı zaman e, çok riskli toplar atabiliyor. Hatta bazı hatırlarsınız böyle taca doğru giden bir pası var. Taca çıkmadı da paralel attığı pas neredeyse rakip oyuncu araya giriyordu. Mesela aklında hep böyle hep direkt gitmek, efektif pas vermek olduğu için bazen o sekiz numara rolünde bu, bu tip şeylere görebiliriz. Yani oyun kurmada e, çok kestirme gitmeye çalıştığı için bazı problemler görülebilir. Bence Okan Hoca o yüzden biraz erken çıkardı. Hani daha sağlıklı top dolaşsın diyor orada. E, ama uyum artacaktır. sekiz numara oynamaya da alışabilecek bir oyuncu. Önemli olan burada tempo olarak oraya kaldırabilmesi ki bunu yapabilecek bir isim zaten genç, yani orta saha için gayet genç bir isim Gabriel Sara. E, Mertens'in de bu formu görülünce Mertens, Gabriel Sara, Torreira bir şekilde ısındırılacak. Yine İşte oyun kurulurken bazen üçlüye dönülür, rakibi karşılarken üçlüye dönülür gibi gibi durumlarla bir şekilde tolere edilecek o. Hani Kaan Ayhan da sağ bekte tercih edildiği zamanlarda belki Jelert sol bekte oynayacak bazı maçlar. Orada ekstradan oyun kuruculuk üstlenecek ekstra bir oyuncu daha atılacak ama Gabriel Sara, Mertens, Torreira'nın üstüne gidilecek gibi. Evet, Sara'nın ben kısa vadede bir, bir adım önde daha etkili olabileceğini düşünüyorum ama hem Mertens'ten vazgeçmem hem de Gabriel Sara'yı uzun vadede de sekiz numarada kullanmayı düşündüğü için Galatasaray'ın burada bir, bir sürü ısrar göreceğiz alıştırması bakımından diye düşünüyorum. Ee, Jelert oyuna sonradan hamle yapıldı. Ee, henüz fikir, yani Galatasaray'da Performansı için fikir edinmek adına da erken tabii ki, hem uyum durumu olacak hem fiziksel olarak da daha hazır olması gerekecek. E, ama Jelert'in gerçekten çok yönlü olması bu konuda bir avantaj. Yani bekteyken skor alırsınız, bir anda öne atarsınız. Hem sağda hem solda, arkada veya önde oynayabiliyor. Yani birçok rolde kullanılabilecek bir oyuncu. Okan Hoca yani fizik olarak istediği duruma gelene kadar e, en kötü böyle kullanacak gibi. Oyuna sonradan attığı beke veya ön tarafa e, bir oyuncu olarak kullanacak gibi gözüküyor Jelert'i. Batshuayi yine Mertens tazeleyen isim oldu ama şunu fark ediyorum. Evet, yine baskı da var, fiziksel mücadele de var. Ama skora sahipken Batshuayi çok ideal bir ikinci forvet olmaktan çıkıyor sanki. Hele ki Icardi de sahadayken. Yani buradaki dört dört iki fikri, evet Batshuayi Icardi'nin biraz da arkasında oynadı. Pas bağlantılarına da geldi ama o pas özelliği yok onda. Yani o bağlantı işleri çok fazla olmadığı için doğru yere çok final pasını da atamıyor, doğru yere oyunu da öldüremiyor çok fazla. Skor lazımken geçen hafta olduğu gibi Batshuayi süper bir yedek santrafor ya da yedek ikinci forvet. Ama e, skor sizdeyken ve oyunu ele almaya çalışıyorken, biraz daha kontralara dönmüşken orada biraz daha top yapan e, bir isme ihtiyacı var sanki Galatasaray'ın. Yani orada kadro içerisinden bu gibi oyunlarda skoru bulmuşken Mertens'i tazeleyecek farklı bir oyuncuya gitmek lazım. E, belki işte Gabriel Sara e, oyundan çıkmaz da ön tarafa gelir sekiz numarada oynuyorken. Mertens'in yerine kayar, sekiz numaraya hamle yapılır gibi. Yani Mertens Batshuayi değişikliği yerine Gabriel Sara on numaraya, sekiz numaraya Kerem Demirbay, Berkan, yani mevcut orta sahalardan bir tanesi gibi hamleler sanki skor Galatasaray'dayken daha doğru olur gibi gelecekti. Belki de görürüz bu tip hamleleri. Ee, Galatasaray önemli bir galibiyet aldı. Ligin ikinci haftasında sert bir deplasmandan çıktı doğru bir oyun formatıyla. Benim maça dair notlarım bu şekilde. Bireysel performanslara dair notlarım bu şekilde. Tabii ki şimdi size soruyorum. Sizce nasıl maç oldu? Hangi oyuncular ön plana çıktı? Sizin de yorumlarınızı her zaman olduğu gibi merak ediyorum. Yorum alanında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.